Bodrum Belediyesi ücretsiz yüzme kurslarımız bugün başlamış bulunmakta. Maviada Spor Kulübü ile işbirliği içerisinde düzenlemiş olduğumuz ücretsiz yüzme kurslarımız 1000'in üzerinde sporcumuza hizmet verecek. 2 ay boyunca kurslarımıza ücretsiz bir şekilde katılacak. Bodrum Belediyesi olarak birçok branşta ücretsiz kurslarımız ve spor etkinliklerimiz oluyor.
Merhabalar, ben Emin Yalçın, Bodrum Maviada Su Sporları Yüzme Kulübü Başkanıyım. 2025 Temmuz-Ağustos aylarında herkesin bir ay yararlanabileceği şekilde bir eğitim gerçekleştiriyoruz. Bu yıl Bodrum'da 1000 çocuğumuza yüzme öğretmeye, onların sporlarına katılmasını sağlamak için böyle bir organizasyon gerçekleştirdik. Bize büyük katkıda bulunan Sayın Tamer Mandalinci Başkanımıza ve Bodrum Belediyesi'ne teşekkürlerimizi iletiriz.
Çok güzel oldu beyaz böyle bir kursun açılması. Kızım teknik açısından öğrenmesi için çok faydalı olacağını düşünüyorum. Herkese tavsiye ediyorum. Tamer Mendelinci'ye bu hizmetten dolayı çok teşekkür ediyorum. Böyle kursların devamını diliyoruz. Çok faydalı olacağını düşünüyorum kızım açısından. Çok memnunum. Teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz başkanımıza bu tür aktiviteler yaptığı için, sağ olsun. Çocuklarımız için çok iyi bir şey oldu.